Size enteresan, bir o kadar da enteresan ve baya baya enteresan ancak Türkiye şartlarında çok da normal olan bir haberi sunmaktayım. Müftülükteki usulsüzlük, usulsüzlüklere karşı çıktığı için hedef yapılan imam hayatını kaybetti. Tabi haberi sadece sunuyorum. Doğruluğu konusunda bir bilgimiz yok. Haber Cumhuriyet tarafından kaleme alınmış. Şanlıurfa Siverek'te imamlık yapan kırk dört yaşındaki Osman Çilenti, müftülükteki usulsüzlüklere karşı çıkınca e, hedef yapıldı. Koronavirüsten ölenlerin cenazesini yıkamakla görevlendirildi. Koruyucu elbise verilmediği için de virüs kapan Çilenti yaşamını yitirdi. Mekanı cennet olsun diyelim. Urfa Siverek'te köy camisinde imamlık yapan kırk dört yaşındaki Osman Çilenti, müftülükteki usulsüzlüklere karşı çıkınca hedef haline getirildi. Hakkında soruşturmalar açıldı. Siverek ilçesinin otuz beş kilometre uzaklıktaki Burçalık köyünde iki yıldır cami imamı olarak görev yapan Çilenti, Siverek Müftülüğü tarafından ilçe merkezinde koronavirüsten yaşamını yitirenlerin cenazelerini yıkamakla görevlendirildi. Hiçbir eğitim verilmeden virüsten korunması için teçhizat sağlanmayan Osman Çilenti koronavirüse yakalandı ve karantinada olduğu evinde yaşamını yitirdi. Osman Çilenti'nin eşi Rahime Çilenti yaptığı açıklamada eşini vefat etmeden on iki on üç gün önce koronavirüslü bir cenaze yıkadığını, teçhizatının tam olmadığını söyledi. Eşinin koronavirüse yakalanmasının ardından dahi müftülük tarafından aranarak cenaze yıkamaya çağrıldığını belirtti. Eşinin müftülükteki görevliye hasta olduğunu söylemesine rağmen kuruma çağrıldığını kaydeden Rahime Çilenti, eşinin raporu telefon üzerinden hem amirine hem de müftüye gönderdi. Müftülük savunmasını istedi. Eşinin koronavirüslü olmasına rağmen müftülüğün kendisinden savunma aldığını ileri süren Çilenti, müftülük çarşamba günü eşimi telefonla arayarak müftülüğe gelemiyorsa telefonla savunma yapmasını istedi. Ben kapının önünde eşimi dinliyordum. Eşim diyordu ki çok halsizim, konuşacak halim yok. Karşıdaki kişi ise sen konuş, anlat, ben yazarım diyordu. Eşim durumunu anlattı. Eşim o haldeyken ondan savunma aldılar. Eşim zaten psikolojik olarak orada çöktü. Eşim kovid on dokuza yakalandığı zaman zaten seferberlik ilan ettik. Eşim o haldeyken eşimden savunma aldılar. Aynı gün savunmayı eve gönderdiler. Savunmasını imzalattılar. Bu hangi dinde ve insan ahlakında var? Eşim telefonla konuşamıyorum dediği halde savunmasını aldılar. Bir insan hastaysa onu hasta olduğu için idam bile etmezler. Ne ceza verecekseler iyileştikten sonra verselerdi diye konuştu. Eşinin yaşanan olayların ardından üzüntüsünden dolayı kalp krizi geçirdiğini belirten Çilenti, eşime sen bu haldeyken bunlar ne yapmaya çalışıyor, hakkını savun dediğim zaman bana boş ver dedi. Onlara durumunun kötü olduğunu söylemesine rağmen eşime inanmadılar. Eşim ertesi günü ateşi hiç çıkmadı. Evin içerisinde bir süre dolaştı, hiçbir şey yoktu. Odasına geçtikten on dakika sonra eşimin bağırmasını duydum. Yanına gittiğimde elleri bağlanmış, ağzı ve gözü açıktı. Zaten kalp masajı yapana kadar eşim orada öldü. Koronavirüsten dolayı insanın nefesi çıkmaz ama eşim bir gün bile nefesinin çıkmadığını söylemedi.
Bir kez bile öksürmedi. Sadece ateşi yüksek ve halsizdi. Onlar bu haldeyken savunmasını aldılar, eşime psikolojik baskı yaptılar, eşim kalp krizi geçirdi, vefat etti dedi. Ölüm döşeğinde eşinden savunmasının alındığı iddia edilen Çilenti, eşim otuz beş kilometre uzaklıktaki bir köyde görev yapıyordu. Siverek merkezde görev yapmıyordu. otuz beş kilometre uzaklıkta bulunan bir insanın cenaze yıkamaya nasıl gönderirler? Her cenazede olduğu gibi olduğu zaman şehre gidip gelecek mi? Ardından köye gideceksin. Orada olmadığı zaman da tutanak tutacaksın. Bu adam burada mı değil mi? O tutanağın savunmasını da ölüm döşeğinde alacaksın. Sen ölmeden önce tutanağı imzala, soruşturmanı bir geçir, sonra ölüyorsa öl. Yaptıkları buydu. Başka bir şey değildi. Keşke eşime ceza verselerdi, onu sürecekler miydi yoksa görevden mi atacaklardı? Kocam iyi olduktan sonra yapsalardı. Ama iyi ama bir iyileşmesini bekleseydiler, sonra ne yapacaklarsa yine yapsalardı dedi. Allah, eğer bu haberde yazılanlar ve e, hanımefendi Çilenti'nin dedikleri doğruysa Allah sizin bin belanızı versin lan. Allah sizin gibi müftünün de müftülüğün de bin belasını versin lan. Başka bir şey demiyorum. Tamam. Rabbim görüyor, duyuyor. Yani şu anda da rahmetli Allah bin belanızı versin. Başka bir şey demiyorum ben.